Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Serimizin ikinci videosuyla karşınızdayım. İlk videoda hatırlarsınız Bitcoin nedir sorusunun cevabını vermeye çalışmıştık. Orada Bitcoin alışverişlerinin güvenliği için blokzincir diye bir veri yapısının kullanıldığını söylemiştik. E, bu videoda da blokzincir nedir sorusuna bakalım dilerseniz. Önce geçen videodan hatırlayalım, Bitcoin'de blokzincir ne için kullanılıyordu? E, tüm Bitcoin alışverişlerinin işlemlerinin yazıldığı bir kayıt defteri idi esasında blokzincir. E, bu kayıt defteri sayesinde bu deftere bir işlem bir kere kaydedildi mi artık kimse o işlemi silemeyecek veya değiştiremeyecekti. E, bu deftere sadece yeni veriler eklenebilecekti. Yani veriler eklerken de dikkatli olursak çift harcama problemi de çözülmüş olacaktı. Dolayısıyla çözülmesi gereken iki farklı problem var burada arkadaşlar. Bir, bu deftere bir kere kaydedilen kayıtların sonradan değiştirilememesi veya silinememesi. İkincisi de kayıt defterine bu yeni verilerin nasıl ekleneceği konusu. Bu ikinci konu biraz daha farklı bir konu ve blokzincir veri yapısı ile doğrudan ilgili değil. Dolayısıyla bu ders kapsamında bu ikinci problemi incelemeyeceğiz. Blok zincirini anlamak için önce kriptografik özet fonksiyonları, İngilizcesi kriptografik hash function diye bir konuyu anlamamız gerekiyor. Bu özet fonksiyonlarını anlamak da çok zor değil arkadaşlar. Ee, herhangi bir kriptografi dersinde zaten bu uzun uzun anlatılan bir konu. Hatta bu kanaldaki siber güvenlik dersi kapsamında da anlatıldı sanırım. Dördüncü videoda oraya bakabilirsiniz. Ben şimdi biraz daha farklı bir şey yapacağım bu videoda. Uzun uzun bu hash function konusunu anlatmadan önce bir benzetme yardımıyla bu konuyu aktaracağım size. Zira özet fonksiyonları temel anlamda çok basit bir kavram olmakla birlikte e, seyrettiğim bazı hatta blok zincirle ilgili videolarda da bu konunun çok anlaşılmadığını gördüm. Nasıl anlatacağım hash function'ları, özet fonksiyonlarını bir benzetme yardımıyla anlatalım arkadaşlar dilerseniz. E şimdi bir hapishane müdürü olduğumuzu düşünelim. Bir hapishane müdürünün yerinde kendimizi farz ediyoruz. Hapishanede de azılı bir mahkumumuz var. Hastaneye gidip gelmesi gerekiyor bu mahkumun ama siz endişeleniyorsunuz. Hastaneye gittikten sonra aynı kişi mi gelecek yoksa yerine başka birisi mi gelecek diyorsunuz. Ne yaparsınız? Aklınıza ne geliyor? Aklınıza bazı şeyler geliyor. Mesela şunun geldiğini düşünüyorum ben. Hocam parmak izi diye bir şey var. Yani yüzyıllardır bilinen belki. E mahkumun ben parmak izini alırım. Bu parmak izini güvenli yerde muhafaza ederim. E, mahkum hastaneye gitti, sonra geri geldi. Tekrar parmak izini alırım. İki parmak izini karşılaştırırsam e, ben biliyorum ki parmak izleri e, tekil ve başkası yerine bir parmak izinin kullanılması çok kolay bir şey değil. E, böylelikle ben e, bu problemi çözerim.
E tamam, şimdi mahkum yerine bilgisayar ortamında bir e, problemle e, isterseniz uğraşalım. Diyelim ki bir dosya var. Bilgisayar ortamında bir dosya var. Ama siz bilgisayara bir virüs bulaşır, bu dosyayı değiştirirse ne yapacağım diye korkuyorsunuz, çekiniyorsunuz. Acaba bu dijital dosyanın da bir parmak izini alsanız, bu parmak izini güvenli başka bir yerde saklasanız, sonra da bu dijital parmak izini kullanarak karşılaştırma yapma imkanınız olur mu? Evet arkadaşlar, bu mümkün. Hatta hatta yani bu insanların, kişilerin parmak izini alıp karşılaştırmaktan çok çok daha kolay bir işlemden bahsediyoruz. Ve bu işlemi yapmak için de kriptografik özet fonksiyonlarını kullanıyorsunuz. Yani bu özet fonksiyonlarından işte S H A üç gibi, S H A iki gibi, M D beş vardı geçmişte. Yani isimleri çok önemli değil. Bu özet fonksiyonlarından bir tanesini alıyorsunuz. O dijital dosyanızın parmak izini üretiyorsunuz. Bu parmak izini güvenli bir yerde sakladığınız takdirde daha sonradan bir kontrol işlemini yapmanız ve değişiklikleri algılamanız pekala mümkün hale geliyor. E peki burada önemli olan soru şu arkadaşlar. Aynı işlemi ben niye Bitcoin alışverişlerinin işlemlerinin tutulduğu kayıt defteri içinde yapamıyorum? Niye sadece özet fonksiyonları yeterli olmuyor, kafi gelmiyor? Kafi gelmiyor arkadaşlar çünkü bu defterin özel bir durumu daha var. Bu defter zira devamlı güncelleniyor. Örneğin Bitcoin'de her on dakikada yeni bir blok eklendiğini biz biliyoruz. E, tüm blokların değişmediğini, devamlı bir surette eklenen bu blokların değişmediğini doğrulamak için ne yapmak lazım? Buradaki sorumuz temel anlamda bu. Önce yeni bir blok ekledik. Yeni blok eklenince bir sürü blok oldu ama bu blokların hep beraber birlikte tek bir özetlerini hesapladığımızı düşünelim. E, bu durumda geçmişteki blokların da doğru olup olmadığını tekrardan baştan kontrol etmeniz lazım. E, bu da çok pratik bir çözüm gibi durmuyor. E, hocam her bloğun ayrı ayrı özetini alsak, onları bir yerde saklasak bu nasıl bir çözüm? E, bu çözüm de belki düşünebiliriz ama biraz eksik sanki. E, çünkü bir sürü özetleri ortaya çıkacak. İkinci olarak da e, bu blokların birbiriyle yer değiştirmediğini nasıl doğrulayacağız, nasıl kontrol edeceğiz? Onları bir de sıraya sokacağız ve bu sıranın da değişmemesi falan gerekecek. E, dolayısıyla böyle problemlerle uğraşmak yerine biz blokzincir kullanıyoruz. Blok zinciri biraz daha anlayabilmek için yine bir benzetme yapalım. E, şimdi de diyelim ki bir bakkal işletiyoruz. Bu bakkalın da e, bir veresiye defteri var ve bu veresiye defterini biz bilgisayarda saklıyoruz. E, bu defterin doğruluğunu her günün sonunda kontrol ediyoruz. O günkü işlemleri kontrol ettikten sonra da bir özet fonksiyon yardımıyla ilk günün sonunda özeti aldık, sakladık bir yerde arkadaşlar. İkinci gün e, defteri tekrar kontrol ederken deftere yeni eklenen, ikinci günde eklenenlerin özetini alırken bu sefer İlk günün özet değerini bu hesaplamaya dahil ediyoruz. Yani ikinci gün aldığınız özette ikinci gün eklenen veresiye defterine eklenen işlemler var. Bir de ilk günün özet değeri var. E bu sayede ortaya çıkan nihai özet değeri e daha sonra herhangi bir günde herhangi bir değişiklik olup olmadığını kontrol edebilecek. Yani üçüncü günde mesela ne yapacaksınız? O günkü veresiyeler, sadece o günkü veresiyelerle birlikte sadece ve sadece ikinci günün özetinin de dahil ederek bir özet değeri almak olacak. Yani bu bir zincir kurmuş oluyoruz arkadaşlar. Bu bloklarımız arasında o veresiye defterindeki günlük kayıtlar arasında bir zincir kurmuş olduk. Ve bir tek son özet değeri ile bu blokların hiçbirinde bir değişiklik olmadığını, hatta yer değiştirmediklerini, silinmediklerinden de emin olduk. Evet, blok zincirin ne olduğu bu kadar basit arkadaşlar ve kafanız şu noktada karışabilir hocam, yani blokzincir bu kadar basitse böyle şaşalı anlatılan, muazzam bir teknoloji olarak anlatılan şey bu mudur? Evet, budur arkadaşlar. Sanki konuyu biraz daha önceden bilenler şöyle bir soru sorabilirler gibi aklıma geliyor. Hocam yani o kadar basit değil, bir de bu blok zincirin bir yerde tutulmadığı, tek bir merkezde tutulmadığı, dağıtık bir yapıda saklandığı, biraz daha işi çetrefilleştiren bir konu var. Öyle değil mi? Evet, doğru ama bu blokzincir veri yapısı ile doğrudan ilgili bir konu değil ve çözümün de çok farklı bir şekilde kurgulanması gerektiğini biz değineceğiz. Yani diyeceğiz ki bu defterlerin kopyaları farklı farklı yerlerde tutuluyorsa, peer to peer bir yapıdan, dağıtık bir yapıdan bahsediyorsak, bu yeni bloklar her bir e, tutulan kopyada farklı şekillerde eklenirse, ki bu eklenmesi durumunda iş çığırından çıkabilir. E bunu biz engellememiz lazım. Bir önlem almamız lazım. Bu kayıt defterinin tutarlılığının tek bir kopya halinde e, muhafazasının sağlanması ne şekilde mümkün olacak? Evet, blokzincir yapısı ile ilgili, ilgili olarak bir önlem almayacağız belki ama emek ispatı, iş ispatı, proof of work dediğimiz bir çözüm ile bu problemi çözeceğiz ki ilk videoda Bitcoin'de anlatırken biraz bahsetmiştik ama daha detaylı, birazcık daha teknik detaylarını aktararak üçüncü videomuzda da bu konuyu inceleyeceğiz. Şimdilik blokzincir konusunda hazırladığımız bu kısa video bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. İyi günler, selamlar.